Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın patronu benim için bir hediye getirmiş Hong Kong'dan. O zaman sizlere bunun açılışını çekelim. Bundan getirmiş arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel. Ben çok beğendim. Bu arada orijinal bunlar. Orijinal oldukları için böyle şeyler de var. Orijinallerde öyle oluyor ve burasında Pop Mart şeyi de var. İşte sticker de var. Ben burada bunu, bunu ve bunu istiyorum. Bu üçünü istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Açalım bakalım. Cırtladı. Aa, neden açılmıyor? Ne? Arkadaşlar kartı var. Kartı var, kartı var. Bakmayacağım. Çıkmıyor. Tamam. Böyle bir kutusu var. Bunların kutuları değişmiş. O zaman açalım bakalım. Hangisi çıkacak? Neden açmıyorsun? Çok güzel bir şey çıktı galiba. Tamam. Şimdi siz bakın. Neden açmıyor? Şimdi siz bakın. Acaba hangisi çıkıyor? Hangisi bilmiyorum. Ama artık gördüm. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Baksanıza. Kartını da göstereyim size. Kartı da böyle kalp şeklinde, çok tatlı, çok şeker. Bakın şuna. Hangisi çıktı? Bu çıktı arkadaşlar. Çok tatlı, bakın. Burası da maviymiş. Ben bunları şey sandım. Direkt kafa sandım ama böyle yatıyormuş ya, çok tatlı. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorsunuz? Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.